Anne?
Doğa iyi misin? Kusura bakma anca vakit bulabildim seni aramaya.
İyiyim. Stajdan çıktım şimdi.
Ha, bugün kız kaçırmadın yani.
Anlamadım.
Nursema'dan bahsediyorum.
Pembe annemi söyledi.
Evet Doğacığım ve tabii ki her zamanki gibi kinayeli bir şekilde söyledi.
Ha, yani şikayet etti.
Doğa seninki de iş mi? Hiç kimseye de haber vermemişsin.
Kime söyleseydim anne? Kızını alelacele veren Pembe Hanım'a mı?
Tamam haklısın. Yardım etmek istemişsin ama bu kadının sana bu yüzden takmasını da istemiyorum ben.
Ay takarsa taksın. Üf, vallahi çok sıkıldım. Artık eskisi gibi de değilim. Bana bir söyleyene ben bin cevap veriyorum.
Tamam Doğacığım ama abartma istersen. Yani hiç kimseye saygıda kusur etme lütfen.
Ya etmiyorum. Etmiyorum tabii de. Nursema'ya yardımcı olduğum için bana teşekkür edeceklerine ya kızmaları bana saçma geliyor.
Neyse her şey bir yoluna girsin. Nursema eve dönsün de.
İnşallah. Hadi görüşürüz.
Oo. Canım karım. Ne oluyordu o?
Sen söyle ne olduğunu. Benden daha iyi biliyorsun nasıl olsa.
Neyi?
Fatih sen benim staj yaptığım yere gelip sadece kadın hastalar girsin diye insanlara tatil mi hediye ettin?
Sürpriz.
Fatih komik değil.
Niye hayatım? Kızdın mı?
Yok. Yok canım çok sevindim. Ya Fatih ben gülmüyorum. Bu da hiç komik değil hatta çok acınası bir durum. Ya sen bu kadar tutucu musun ya?
Ya karıcığım bunun tutuculukla ne alakası var?
Niye bu çok modern bir davranış mı? Benim staj yaptığım yere gelip insanları satın alıyorsun. Sebebi de ne? Erkek hasta görmek istememek. Bu normal bir durum mu?
Ya ben karımı biraz kıskanmış olamaz mıyım? Nedir yani bu tuhaf bir durum mu?
Fatih kim bilir kliniğin sahibi benim hakkımda ne düşündü?
Karıcığım çok güzel şeyler düşündü. Merak etme. Tatillerini de yapacaklar. Hiç aklın kalmasın o konuda.
Fatih, sen bana karışamazsın. Ya ben hekim olma yolundayım. Erkek hasta olur, kadın olur, yaşlı olur. Sen nasıl bunu engellemeye kalkarsın ya?
Sevgilim bak kendin söylüyorsun. Yolundasın. Daha olacaksın. Bu arada çok inanıyorum olacağına. Olduğun zaman herkese bakarsın.
Tamam. O zaman ben de şirkete gelip senin her işine karışayım.
Gel karış. Ben mutlu bile olurum. Zaten şirkette kadın çalışan da yok. Ne yapacaksın? Hikmet'e mi karışacaksın?
Ben kime ne anlatıyorum ki?
Bak Fatih, sen benim kocamsın. Kocam. Ama sen sanki sahibimmiş gibi davranıyorsun. Bence artık kendine gel, tamam mı? Benim artık dayanmaya gücüm yok. Dayanamıyorum ben.